Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın videosuna. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Tabii ki gördüğünüz üzere Pet Simulator'e devam ediyoruz. Ve huge petlerimi görüyorsunuz. Yani ben bir iş, bir, bir işe, bir yola, bir yola baş koyduğum zaman onunla ilgili bütün her şeyi yapmak istiyorum biliyorsunuz. Daha önce hiç huge petlerim yoktu. Bir sürü huge petim oldu. Bu arada şu var ya şu. Aha, hiç çıkmıyor demiştim. Şu arkadaşlar şu. Şu. Aha, ehen de bu. Ehen de bu. Şunları bir çıkaralım. Unequip diyelim. No pet diyeyim. Aha da bu. Bu geceliğin bir baktım çıkmış ya. İlk defa yumurtadan bir şey çıkartabildim ya. Yumurtadan ilk defa bir huge pet çıkartabildim. Çok şükür ya. Çok şükür. Güzel de bir pet oldu. Şu anda yirmi üç milyon bunun e, piyasa değeri var arkadaşlar. Ee, şuradan benim milyon milyar dememe takılmayın işte. Siz anlıyorsunuz. Aha şurada şeyim var. Milyar işte. Milyar kardeşim, milyar. Milyar tane paramız var. Şimdi arkadaşlar, şimdi ben şunu almak istiyorum. Çünkü daha fazla yumurta açmak istiyorum. Daha fazla yumurta açarsam daha çok e, şansım olacağımı düşünüyorum. Hemen şunu alıyoruz arkadaşlar. Hemen hemen bunu alıyoruz. Bu çünkü lazım. sekiz tane yumurta açmamız lazım arkadaşlar. sekiz tane. sekiz tane yumurta açalım ki hızımız da şey hızımız diyorum. Çıkma şansımız daha fazla olsun. Şimdi gördüğünüz üzere e, bir sürü şeyimiz oldu. Nedir onun adı? E, gem oldu. Gem gem. Aa, enroll değil mi lan? Hı, tamam, bunlar çalışıyorlar. Tamam. Bir sürü gem oldu arkadaşlar. E, bu gemlerle e, daha da biriktirip, bayağı bir biriktirip şu an huge pet almayı düşünmüyorum. Daha da biriktirip şey yapacağız. Ne yapacağız? Ee, daha güzel şeyler yapacağız ya. Ee, daha sürprizler olacak size, sürprizler olacak. Daha güzel şeyler olacak. Yani onları ben biriktiriyorum şu an. Şu an huge pet'e para vermek istemiyorum. Neredesin lan? Oğlum çok yavaş geliyor la bu. Şşş. Çok yavaş geliyorsun ha kral. <laughs> Çok yavaş geliyorsun. Vay be, sonunda yumurtadan seni çıkartabildik ya. Çok uğraştırdın bizi ama yumurtadan sizi çıkarttık. Bu titan petler çok şey diyorlar arkadaşlar. Çok pahalı diyorlar. Çok değerli diyorlar. Bu titan petler nereden çıkıyor? Onları söyleyin, biraz da onlara çalışalım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan ee, birazdan gideceğiz ama şu şeyi de istiyorum ya ben. Şu şeyi de alalım ya. Ne alalım şimdi? Bir dakika, bunu istemiyorum tabii ki. Secret Hunter. Hmm. Change to Hatch Secret Pet. Secret Pet. Secret Pet mi acaba? Ben şunu istiyorum arkadaşlar ya. Bunu alalım. Bunu alalım bunu. Evet, bunu alalım. Bunu alalım. E, on sekiz tane pet takarsak eğer e, daha da fazla e, daha hızlı şeyleri kırabiliriz. Çünkü şu an Allah Allah ekip diyorum şu an. Allah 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 Allah.
Bak hele ya, orduya bak ya. Orduya bakar mısın ya? Lan ordumuz çok iyi oldu ya. Çünkü şu şeyde var ya, şu Kawaii World müdür nedir? Oraya bir ışınlanalım. Kawaii World'da şey yapamıyoruz ya, para biriktiremiyoruz. Para biriktiremediğimiz için, hani şeyleri kıramadığım için e, çok zor oluyor. Şunları kırmam lazım. Nerede? Ha. Gel bakayım, düş bakayım. No. Ee, şey var mı? Damage, damage. Şuradan damage'e bir basalım. Hop. Şuna da basalım. Bir sürü olmuş zaten. Hop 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 hop. Şunu par- parayı kıramadığım için, şunu kıramadığım için arkadaşlar şey yapamıyorum, yumurta açamıyorum. Şimdiki hede- hedefim e, buradaki yumurtanın, yani şuradaki peti açmak. Huge peti açmak. Şuradaki yumurtanın huge peti var ya arkadaşlar. altı yüz seksen bir milyon paramız var. yüz yirmi sekiz milyon. Şu şunları açmak ya, şunlardan birini açmak. E, bir nokta yirmi iki milyon paramız var. Şuradan e, turn on diyelim. sekiz tane açılışını göremedik tabii ki, paramız yok çünkü. Aa, giftlerimizi açmayı unuttuk. Hemen bana gelen giftlere bakalım. kırk dört tane, vay maşallah. Lan biz bunları he, dün almıştık. Ne lan, dün almayı unuttuk ya. iki days ago diyor. Şimdi bir dakika, one days ago'ya gidelim. Bir gün önce videoda al abi Kaan. E, sağ ol abim, videoda al. Kabasakal Hayati videoda al. Tamam. Videoda al. Videoda al. Tamam abim, videoda al. Lan videoda alıyorum işte, tamam Hayat abim. <laughs> Abi ark isteğini. Abi ark isteğini kabul etsene. Ark isteyeni. İsteyeni kabul ediyoruz. Abi arkadaş ekler misin? Sen bana ark at, ben de kabul ederim. Ee, seni arkadaş eklemiştik zaten Mehmet'im ya sanki. Abi iki bin Robux'a. Abi iki bin Robux'a. Bu iki bin Robux mu? Abi iki bin Robux. Ha bak falan der gibi. Sanki öyle ben anladım. Ee, Mehmet Q K K sıfır bir bir milyon e, şey atmış. E, nedir onun adı? Ne, bunun adını unutuyorum. Gelmiyor. Sağ, sağ ol, Allah razı olsun. Abi ark kabul et. dokuz milyon altmış, bir de beş yüz otuz dokuz T altmış. Sağ ol, Allah razı olsun. Abi ark ekler misin? E, boş yer varsa eklerim. Vay abi Draken iki yüz milyon atmış. Sonra otuz bir K atmış. Abi ark ekler misin? Abicim ark ekleriz de ark doldu mu ne oldu bilmiyorum. E, Pro da bir şeyler atacaktı. Ha, Pro da atmış. yüz elli milyon atmış. Bir de yirmi beş Q pet atmış. Helal olsun sana. Şimdi bunların hepsini bu videoda claim et edemiyorum çünkü yer yok. Şimdi bir dakika ya. Beni çıldırtma oyun. Bak beni çıldırtma oyun. Çok pa- lan oğlum nereye giriyor lan? Ha şuradan bir çık. Ha. Exclusive Shop'a bir girelim bakayım. Şuradan Game Pass'lara. dört yüz Robux mu? Artı beş yüz pet storage daha. Ve bunu da almak istemiyorum ya. Yok, ben şu an ona para vermek istemiyorum. Onun için şu bir nokta yirmi beş Q'ları sileyim. Şöyle dıp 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 dıp.
Çıf çıf çıf. Fıçı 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 tıp tıp tırıp tıp. Fıçı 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 tıp tıp tırıp tıp. Şunları sileceğim arkadaşlar. Sizden gelen hediyelerin hepsini claim edeceğim. Ondan sonra gereksizleri yine sileceğim. Tıp tıp tırıp tıp. Fıçı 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 tıp tıp tırıp tıp. Şunları silelim. Fıçı fıçı fıçı. Şunları silelim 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 silelim. Bunları silelim. Ya bunları silmekle üf, şu mythical'lardan mı kapatsam ya otomatikten, sadece huge pet mi çıkartsak, ne yapsak, neyse. Şunları sildik. Evet arkadaşlar, sizden gelen hediyeleri bir claim edelim bakayım. kırk dört tane claim ol, yes. yetmiş bir, vay vay vay, güzel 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 şeyler göndermiş. Bundan sonra e, pet değil de şöyle gem gönderirseniz daha iyi olur arkadaşlar ya. E, çünkü geme çok ihtiyacımız var. Lan oğlum bu da hala yavaş şey yapıyor ya. Bu da hala ilk defa bir sekiz tane yumurta açacağız diyoruz. yüz yirmi sekiz milyondan sekiz tane bir milyon küsür yapar. Yapmaz, bir milyon küsür yapmaz. Turn on diyeyim. Açamadık. Yine açamadık arkadaş. otuz iki milyondan mı açsak? Yok, bunda hiç pet şansı yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda var sadece. Hadi oğlum ya. Biz sekiz tane pet nasıl açılır göremedik. Neyse şeye geçelim hemen. Saint Patrick eventine geçelim arkadaşlar. Saint Patrick'ten Lucky Castle'a geçelim. Bu arada Lucky Castle'da şunda çıkarttım arkadaşlar peti ben. Şunda çıktı. Ehe, şu kardeşim çıktı. Bir de şu çıkarsa süper olur. Diğerlerinde de mi hep aynı? Bakalım bir buranın bir üst şeyi ee, burası. Bakalım altı yüz kırk burada. Evet, bir tane. Ondan çıkartmıştık zaten. Hop. Eğer bunun aynısından bir tane daha çıkartırsam eğer size hediye edebilirim. Şuradan auto hatch'e açalım. Ondan sonra son iki dakikada da biraz gevezelik yapalım. Ve bu şekilde şey yapalım. Ee, sonlandıralım. sekiz tane. Allah Allah! sekiz tane şu tüm ekran kaplandı lan. Allah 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 Allah. Lan çok iyi ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz he. Oyun bana e, şey oynamasın diye bir bakayım dedim. sekiz tane mi açıyor diye. Vallahi süper. Açacağız ya, bulacağız ya. Biz o huge petlerin hepsini bulacağız. Hepsini bulacağız arkadaşlar. Ee, bu şekilde gitmesi iyi mi? Buraya kadar bir şey oldu lan. Ha. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler yazsın bakalım. Lan ilk çıkışını da hiç göremedik. Şuradan çıkışını göremedim ben. Ee, gece uyuyordum çünkü. Gece çıkmış. Saat kaçta çıkmış bilmiyorum. E, mini comet, mini comet, mini cometmiş. Arkadaşlar memnun musunuz bu? Aa, petler buraya gelmiş. Her neyse orada kasmıyorlar. Geldiğim yere geliyorlar, evet. Memnun musunuz? Bu şekilde devam ediyor muyuz arkadaşlar? Canlarım benim. Söyleyin bakalım. Var mı istediğiniz bir şey? Ona göre alalım, yapalım. Ee, memnunsanız buraya kadar izleyenler devam dayı yazın. Devam, devam dayı yazın bakalım. Kimler buraya kadar izlemiş görelim. Evet, gevezeliğe devam ediyoruz şu an. sekiz sekiz açıyoruz. Şu an yayında da çıksa var ya, o kadar mutlu olurum ki. Bu arada şey diyorlar, şu hani bastığımız potionlar var ya, bastığımız potionlar e, Huge pet çıkartmada herhangi bir etkisi yokmuş. Yani ben de onun için artık o potionlardan basmıyorum. Normal ee, yani Mythic çıkartmada işe yarıyor da benim Mythic'le Mythic'le işim, işim yok. Onun için o potionları basmıyorum, boşuna kalsın o potionlar. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Şansınız bol olsun. İnşallah size de huge çıkar.